Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Trendyol'dan aldığım siparişi göstermek istiyorum. Hep beraber bakalım. Aldığım ürün bu. Trendyol'dan geldi. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum içine. O paketlemesi gayet güzel. Has Kids'ten geldi. Poşetimizi kenara koyalım da bakalım ne gelmiş. Çok şirin bir bebek elbisesi sipariş vermiştim. İki buçuk yaşında kız çocuğu için bir elbise sipariş vermiştim. Trendyol'da görüntüsü çok hoşuma gitti. Bakalım göz, gözüktüğü gibi güzel çıkacak mı? Aa, rengi dokusu çok güzel. Kadifemsi. Kadife elbise sanırım. Aa, inanmıyorum. Çok güzel. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın. Arkası ve önü. Arkadaşlar elbise kadife ve kadife bir bandanası var. Şu şekilde. Bandanası da çok güzel. Aa, çok güzel, çok şık duruyor. Ben gayet beğendim. Almak isterseniz bu üç dört yaşı. üç dört yaş tam yaşına göre gerçekten istediğim gibi gözüktüğü gibi çıktı. Birinci ürünümüz bu şekilde. Arkadaşlar elbisemiz gö- gösterdiğim üzere bu şekilde çok güzel çıktı. Aldığım ürün Hats, Has Kids'ten alındı. Almak isterseniz hoşunuza gittiyse oradan Trendyol'dan o şekilde aratabilirsiniz. Fiyatı da yetmiş dört doksan lira. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı da yetmiş dört doksan lira. Gayet fiyatı da uygun. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz Trendyol'dan alışveriş yapabilirsiniz. Ben kıyafetlerini gayet beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. Buradaki fiyatlardan da daha uygun. Tabii pahalıları da var ama fiyatınızı kendiniz belirliyorsunuz. Düşük fiyattan almak isterseniz fiyat aralığını girdikten sonra beğendiğiniz ürünleri uygun fiyata da alabiliyorsunuz. Mavi elbiseden sonra bir tane daha rastgele bir poşet aldım. Bakalım bundan ne almışım. Bayağı bir şeyler sipariş vermiştim ben. Bu da nereden gelmiş? Bakalım. İçerisine yazıyor sanırım. Defacto'dan geldi. Bunu da Defacto, Defacto'dan vermişiz. Açıyorum hemen bakalım.
Hmm, evet. Çocuklar için çorap siparişi vermiştik. Bakalım, biri yedi sekiz yaş arasında, biri de üç dört yaş arasında çocuklar için iki tane çorap siparişi verdik. Evet arkadaşlar, çoraplarımızı da açtım. Çoraplarımız da bu şekilde Defacto'dan verilmişti sipariş. Yine Trendyol aracılığıyla. Biri yirmi üç yirmi sekiz yaş e, e, numara, diğeri ise yirmi dokuz otuz dört numara arasında. Çoraplarımız bir, iki, üç, beş adetten oluşuyor. beş adet çorap gayet uyguna geldi. Fiyatına bakayım, size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ürünlerimizi bu şekilde gösterdim. Daha sonraki videoda diğer ürünleri göstermeye devam edeceğim. Takipte kalın. Hoşça kalın.